Arkadaşlar.
Abi müdüre haber verdiniz mi? Banka müdürüne haber verdiniz mi abi?
Abi hepsine haber vermiş, geliyorlar şimdi. Güvenlik de geliyor. Bankanın güvenliği.
Siz içeri giremiyor musunuz direkt?
Kapısı, kapıyı gördüğüm bir şey gözükmüyor. Yalnız duman var içeride.
İçeriye girecekler. İçeriye girecekler. Arkadaşlar. Arkadaşlar. İçeri. Tamam. Yani toplu bir yerde değil. Yani içeri
Yukarıda mı yani?
Arkadaşlar, dışarıda koruma sizleri içeriye alın. Arkadaşlar, itfaiyeden de gelecek. Kaç kişi
Ali Dede kardeşlerini
Ali. Arkadaşlar, kapının önünde iki arkadaş kalsın. Alakası yok.
Yok, daha yeni konuşuyor, daha yeni
İçine bana girme. Yetkilisi kim bankanın? Banka müdürü.
Ali burada, Ali'ye söyledim, Ali'nin haberi var.
Arkadaşlar,
Diğer arkadaşlar şöyle. Beyefendi. Beyefendi. Şöyle müsaade eder misiniz? Beyefendi. Şuradan alabilirsiniz.
Arkadaşlar, Trafodan çıkıyor.
Karşıda böyle üç kere çıkıyor. Zaten geldiğimizde de oradan çıkıyor. Elektrik gitti geri geldi.
Merkez Oyak Bank yetkilisi intikal etti. Gereği yapılıyor şu anda.